Gülizar.
Zülfikar, ne yapıyorsun sen?
Sen evde miydin?
Aa,
Hiç ilacımı arıyorum hemen.
İlaçların orada ya.
Ha, iyi.
Çek çek önümden, çekil programı kaçıracağım. Ben geldim baktım sen nerelerdeydin? Yoktun.
Yürüyüşe çıktım. Öyle yat yat canım sıkıldı. Zeynep de aramadı. Nerededir, ne yapar o kız bilmiyorum.
Senin olanlardan haberin yok galiba.
Ne olmuş ki?
Ali Hikmet Bey büyük kaza geçirmiş. Takla atmış diyorlar.
Şimdi nasılmış?
Onu da bilen yok.
Hiç merak etmeyin. Sonuçlarını bizzat inceledim. Durumu çok iyi.
Oh çok şükür. Çok şükür Sevinç.
Yalnız her ihtimale karşı biraz daha misafir edeceğiz kendisini.
Peki biz görebilir miyiz şimdi?
Tabii tabii buyurun.
Çok teşekkürler doktor.
Olsun efendim, ne demek.
Gökhan gel. Gel baban iyiymiş gel. Ali Hikmet Bey, iyi misin?
İyiyim Sevinç, iyiyim. Merak etme.
Abi. Çok korkuttun bizi abi.
Korkma Nedret. Kötülere kolay kolay bir şey olmaz. Merak etme.
Sen yine de bir dahaki sefere bu kadar hız yapma baba.
Oğlum kurtardı beni.
Çok şükür.
Geçmiş olsun dayı.
Sen nasıl oldu, ne oldu bir anlatsan şunu abi.
Nasıl olacak? Kaza geliyorum demez. Oldu işte. Arabanın lastiği patladı. Direksiyonu kontrol edemedim. Sonra birdenbire tosladık işte. Bayılmışım. Arabadan nasıl çıktığımı da hatırlamıyorum.
Ben kaza yerine geldiğimde sen arabadan bayağı uzaktaydın baba. Başında da Zeynep bekliyordu. Neyse. Eğer arabadan çıkmasaydın...
Araba yandı değil mi?
Aa, araba yandı mı?
Evet.
Aman Allah'ım, verilmiş sadakamız varmış. Sevinç bir kurban keselim.
Tamam. Tamam uzatmayın artık, tamam. Geçti gitti.
Ya senin eşin yok mu? Ha?
Allah Allah. Benim hiç oturmaya hakkım yok mu? Herkes hastanede zaten.
İyi tamam bir şey demedik. Ya Gülizar be. Benim halim yok. Bana bir ayran yapsana sen. Ha?
Yani Zülfikar, 40 yılda bir program seyredeyim dedim. Çok teşekkür ederim.
Böyle rahat mı bey?
İyi, iyi, iyi. İyiyim.
Beyim, bir isteğin, bir emrin var mı?
Sağ ol Namık. Sağ ol. Efendim. Ha Şükrü. Sen misin? İyiyim. Kaza bu canım. Geldi geçti işte. Oldu. Ne yapalım? Şükrü. Ya senden birkaç gün daha müsaade isteyeceğim. Sana da ayıp oldu biliyorum ama çıkınca halledeceğim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Söz. Hadi. Sağ ol. Selametle. Bir işi beceremedin lan. Eline yüzüne bulaştırdın. Görmüyor musun senin yüzünden ne hallere düşüyorum?
Abi deme şimdi şöyle.
Ama bitti. Bitti. Bu kadar. Bundan böyle şirket yasak sana. Bağa gideceksin artık. Becerebilirsen portakal toplayacaksın orada.
Namık. Şu atları satın almak isteyen adamları tekrar çağırsana bana.
Tamam Gökhan Bey.
Oğlum. Onca at. Senin göz bebeğin onlar. Ne yapacaksın onları?
Satacağım baba. Hazır alıcı da çıkmışken.
Oğlum, sen o atlardan nasıl vazgeçeceksin? Kıyamazsın ki sen onlara.
Hep bu cibilliyetsizin yüzünden.
Olan olmuş baba. Bu benim kararım. Hem birinin çözüm üretmesi gerekiyor değil mi? Lütfen bu konuyu kapatalım mı artık?
Evet, bence de kapatalım. Hadi. Yani siz gidin çünkü doktor da yormayın dedi.
Hadi siz dinlenin.
Gökhan, oğlum hadi sen de.
Affedersin Zeynep, çok beklettim değil mi?
Neyi beklediğimi de bilmiyorum ya. Baban nasıl?
İyi. Daha da iyi olacak.
İnşallah benim babam da iyidir.
Tabii ya. Hadi gel seni hemen babana götüreyim.
Zeynep, ne düşündüğünü biliyorum. Ama gurur yapmana gerek yok bence. Zaten herkes hastanede. Çiftlikte kimse yok. Hem sana söz veriyorum. Beraber gideceğiz, beraber çıkacağız. Hadi. Sen sesi duyunca mı çıktın evden?
Anlamadım.
Babamın kazasını diyorum.
Evet, deprem oluyor sandım.
Zeynep, babamı sen kurtardın değil mi?
Ne önemi var ki? Önemli olan kurtulmuş olması.
Ne demek ne önemi var? Bu her şeyi değiştirir. Bak Zeynep, eğer babam bunu öğrenirse...
Af mı edecek beni? Ben suçlu değilim ki. Affedilecek hiçbir şey yapmadım ben.
Biliyorum Zeynep, ben o yüzden söylemedim ki.
Ya ne demek istiyorsun? Ben babandan medet dilemem Gökhan.
Zeynep.
Gökhan lütfen artık bu konuyu kapatalım, tamam mı?
Hı? Size taze portakal suyu sıktırdım.
Sevinç, otur bakayım şuraya.
Ne oldu?
Sen bu Zeynep denen kızı atları salarken gördüğünden emin misin?
Nereden çıktı şimdi bu?
Sana emin misin dedim.
Evet. Yani gözlerimle gördüm. Ayrıca böyle bir kalleşliği ondan başka kim yapacak?
Ya bana bu işin içinde başka bir iş var gibi geliyor ama...
Ne iş olacak Ali Hikmet? Olan olay ortada zaten. Hem sen niye düşünüyorsun ki bunları? Gökhan'ım gitti, atları topladı, getirdi işte. Ay dinlenmen lazım senin. Lütfen al şuradan bir yudum.
Sen bu kızı tam olarak ne zaman gördün, nasıl gördün? Anlat şunu.
İşte akşam mutfağa indim. Kendime süt koyuyordum. Ondan sonra...
Ya o kadın, kızı gördüğün anı soruyorum sana çok... Ya nasıl gördün bunu ya?
Az sabret, onu anlatıyorum. Sütü koyuyordum, sonra atların sesini duydum. Dışarı fırladım. Şeyi gördüm. Böyle ahırdan atlar kaçarken Zeynep böyle arkalarından baktı, sonra eve girdi. Neyse hadi iç bir yudum.